Merhaba arkadaşlar, bugün FIFA ve Mert'e bu arada video çekiyoruz.
Ne videosu çekiyorsun Mert Emir olmadan? E, konuşur musun lütfen?
Bu topu ona atacağım.
At bakalım. Şuraya geçer misin? Bak sen şuradan atar mısın topu? Geç oraya.
Bu da. Değil mi?
Ya koltuğun üstünden demedim ki. Yere iner misin? Hani Mert Emir yoktu? Mert Emir sabotaj yapıyor senin oyuncaklara. Oradan yastık atıyor sürekli senin oyununu bozmak için.
Ya!
Nereye kayboldun Yiğit Efe? Seni bekliyorum.
Atma! Atma! Atma!
Oo, basket. Ama sepet devrildi. Basket attın ama sepet devrildi. Hadi bekliyoruz seni Yiğit. Olmadı. Tüh. Bu sefer olmadı basket. Basket.
Çok kolaymış değil mi?
Çok kolay tabii, dibine kadar getirdin sepeti. Biraz uzağa koysana. Çok yakına koydun.
Olur mu?
Olur. Oldu. Basket. Say bakalım kaç tane atacaksın basket?
Bir. Bir
Bir. Say bakalım.
Bir. Ay, sıfırdan başlıyorum. Sıfır. Bu sıfır.
Sıfır olmaz. Birden başlanır Yiğit.
Ne? Sıfır bir sayı değil.
Evet.
Bir. İki.
Üç.
Dört.
Dört.
Ana benim Yaşıma geldi. Değil mi?
Sen dört yaşında mısın?
Evet. Benim yaşıma geldi.
Evet. Senin yaşın kadar attın basket. Kaç oldu?
Beş, beş! Altı, yedi ve sekiz olacak, dokuz olacak.
Atamadın. Atamadın Yiğit Efe. Kaç oldu?
Kaç? Ben biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Altı.
Altı mı? Tamam.
Ne bileyim ben?
Unuttum.
Oh.
Yedi.
Yedi.
Hadi bakalım. Sekiz olacak mı? Oldu. Sekiz de oldu. Evet.
Sekiz.
Burada aralarda bir şeyler, fare gibi bir şeyler gezip duruyor acaba. Ne bu bilemedim Yiğit Efe. Bir şeyler geçip duruyor burada fare gibi. Dokuz.
Gö Görüşürüz.
Görüşür müyüz? Bitti mi?
Gör Evet.
Fareye gözün takıldı galiba. Gel bakalım, şurada bir fare var galiba. Bulalım ikimiz. Bak bak. Şurada bir şey kıpırdıyor. Bak bak.
Evet.
Fare mi bu?
Fare!
Fare mi?
Ev, evye geçip.
Hadi es fareyi yakala. Fareyi yakala. Bak sen şu fareye. Bir de dil çıkarıyor bize.
Merhaba montajcılık. Montajcılık, montajcılık, montajcılık be. Bye bye bye. Bye bye. Bye bye.
Ne bay bay, nereye gidiyorsun?
Görüşürüz demek.
Görüşelim. <laughs> Fare akrobatik hareketler yapıyor. Bakalım.
O bu bu.
Akrobatik.
O bu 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 şeyler yapıyor. Bana bu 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 şeyler yapıyor da.
Bilmem. Fare ne yapacağını şaşırdı.
<laughs> Maymunum ben, maymun.
Hmm, maymunmuş bu ya. Biz de fare sanmıştık.
Görüşürüz. Bir kapat böyle. Ne yapsam anneciğim, ne yapayım sence ben?
Nasıl ne yapayım Yiğit?
Yukarıda ne çizeceğim?
Kağıda ne mi çizeceksin?
Oha! Anneciğim arkası boya.
Öyle mi?
Evet. Boya boya kırmızı boya.
Aa, evet. Arkası kırmızı olduğu için vurunca kırmızı boya çıkıyor.
Kırılıyor. Kalem kırılıyor.
E vurma o zaman. Vurma, kalemini neden kırıyorsun? Vurma.
Ben böyle şimdi kıracağım. Böyle mi çiziyorum? İyi ki buna bu kalemi almışım. Değil mi?
Evet, iyi ki o kalemi almışız sana. Çok güzel resimler çiziyorsun o kalemle.
Kırmızı boya da var. Değil mi?
Evet Yiğit.
Arkadaşlar bakın bakın. Ne yapacağım? Yeni videosuna ben de gireceğim. Girdim. E bu demirden kırılmaz.
Yiğit'ciğim kırılır o demirden değil.
Neden?
Tahtadan o kalem.
Hmm.
Vurma lütfen.
Kavavi mi?
Karala. Seni bekliyoruz maymuncuk. Seni bekliyoruz. Salla bakalım salıncakta maymuncuk.
Al maymun. Çıldırdı bu maymun be.
Bu maymunun ne yaptığı belli değil. Şimdi kafayı gözü yaracak. Güle güle maymun. Güle güle maymun. Güle güle maymun. Güle güle maymun. Maymun güle güle demek istemiyor. Bizden ayrılmak istemiyor maymun.
Bak Mert'e. Mert'e.
Mert Emir mi yazdın sen?
İyi Mert yazmış.
Bakalım Mert mi yazdın?
İki tane bundan yaptım.
<laughs> Çok komiksin Yiğit.
Mert'e. Gel. Hadi Mert'e gel. Mert'e iki tane bundan yaptım. Yanlış. Yazayım mı? Hı hı. Unutuyorum ben hep. Ne yapsam, ne yapsam da.
Goodbye. Güle güle. Goodbye.